O mais importante foi a vitória, os três pontos, e é o que tu disseste. Continuamos a nossa caminhada, o nosso trabalho dia a dia. Cada vez queremos mais, queremos jogar melhor, queremos ganhar sempre e estamos felizes por sair daqui com os três pontos.
Evet, önemli bir üç puan elde ettiğimizi düşünüyorum. Aynı şekilde galibiyet serimizi sürdürüyoruz. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sürekli olarak çalışıyoruz ve daha iyiye gidebilmek açısından, performansımızı yukarıya çekebilmek açısından çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün de galibiyetle tamamlamış olmak bizler açısından mutluluktu. Dolayısıyla takım olarak aldığımız üç puandan dolayı mutluyuz.
Uh, e é o que eu disse durante a semana, continuar o meu trabalho, continuar focado. Quero ajudar muito este clube, quero conquistar títulos. Isto é um clube grande, merece tudo, tudo de bom e eu estou aqui para ajudar.
Gerçekten mutluyum kontratımızı yenilediğimiz için. Hafta içerisinde kontratımızı yeniledik ve gerçekten çok mutluyum Fenerbahçe'de devam ettiğim için. Tabii ki de çalışmaya devam edeceğim, odaklanmaya devam edeceğim. Ee, ben burada oynadığım sürece şampiyon olmak istiyorum, kupalar kazanmak istiyorum. Çünkü Fenerbahçe çok büyük bir camia ve kupaları, zaferleri hak eden bir camia. Dolayısıyla bu yolda ben de takımıma en iyi şekilde yardımcı olmak istiyorum.
No, I said yesterday in the in the press conference that we came here to to win the game, and they were very compact and good defensively in the in the first half. But uh, we was patient and we knew they were gonna be more uh, more open and uh, create gaps uh, in the second half, which which happened, and we managed to to win the win the game. We could have scored a few more, but that's slightly uh, half a cent, half half a meter offside on two goals. But in the end, we got what we came here to do.
Dün basın toplantısında da belirtmiştim, biz buraya kazanmak için gelmiştik. Rakibimiz çok kompakt oynadı. Özellikle ilk yarıda çok iyi savunma yaptı ama biz sabırlı bir şekilde oyunumuzu oynamaya devam ettik. Biliyorduk ki süre ilerledikçe biz istediğimiz boşlukları bulacaktık ki bu şekilde de oldu. Maçı kazanmasını bildik. Daha fazla gol de atabilirdik. Çok az farkla, yarım metre diyebileceğimiz farklı gollerimiz offside olarak takıldı ama biz bugün buraya geldik, istediğimizi yaptık, işimizi yaptık ve istediğimizi aldık.
<laughs> Oh, it's, it's good, of course. You, I, I always said when I'm on the pitch, I try to create, score goals or assist, or try and do the best for the team off- offensively and defensively. And today, especially second half, I think we played a good, a, a good game. First half was a bit slow, but no, I'm I'm happy. Uh, of course, when you can, when you score goals as a striker winger, then you're gonna come off smiling off the pitch. It's normal.
Güzel bir şey. Ben sahada her zaman takımıma yardım etmeye çalışıyorum. Gerek asist yaparak gerek gol atarak olsun. Her zaman elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Hem defansif anlamda hem ofansif anlamda. Bugün ikinci yarıda iyi bir oyun sergiledik. İlk yarıda oyunumuz biraz yavaştı ama tabii ki mutluyum. Çünkü bir kanat forvet olarak gol attığınız zaman her zaman sahadan mutlu ayrı, gülerek ayrılıyorsunuz.